Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Şubat ve Mart aylarını içeren tarot yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. Sevgili akrepler, aşk ve para yaşantınızdan bahsedeceğim. Şubat ve Mart aylarında neler olacak partnerinizle? İlişkiniz evliliğe doğru akacak mı? Daha iyi para kazanabilecek misiniz? Daha fazla para kazanabilecek misiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer süregelen bir ilişkiniz varsa ve bu ilişkide tek problemi evlenememek olarak görüyorsanız, Şubat ayı başında her şey yolundayken Şubat ortasında bir anda rest çekeceksiniz ve artık ya bitsin ya biz evlenelim diyeceksiniz. Ve bunun sonucu olarak Mart ayı başlarında partneriniz tamamen hayatınızdan gitmiş olacak. Buna rağmen gülerek anlatıyorum çünkü bir süre kararsızlık yaşayacaksınız. Tekrar adım atayım mı, bir şans denemesi daha yapayım mı derken o size evlilik teklifiyle veya evliliğe hazır olduğunu söyleyerek gelecek sevgili akrepler. Bu anlamda Şubat biraz zorlu bir ay, riskli bir ay. Hem Şubat ortasından sonuna kadar olan dönemde bir belirsizlik ve soru işareti var. Hem Mart başında belirsizlik ve bir miktar belki sizin endişeleriniz de var. Ama Mart sonunda istediğiniz sonucu elde etmiş olacaksınız. Bir ilişkiniz yoksa neler olabilir? Biraz da bunu değerlendirmek istiyorum. Aslında huzurlu başlayacaksınız Şubat'a ama Şubat ortalarında çok ani bir şekilde hızla bir ilişki başlatacaksınız. Şubat sonunda başlamasıyla birlikte bitmesi bir olan bir ilişki çok hızlı gelişecek ama size acı ve üzüntü vermeyecek. Buna rağmen Mart başında kısa bir süre o kişiyi takıntı haline getireceksiniz. Hala onu düşündüğünüzü fark edeceksiniz ve Mart ortalarında yepyeni bir insan tanıyacaksınız. Nedense çok kısa bir sürede bu insanın evliliğe çok uygun olduğunu da düşüneceksiniz. Bir hayli hızlı ve hareketli geçireceksiniz Şubat ve Mart aylarını sevgili akrepler. Mali konulardaysa para kaynağınız her kimse, otoriteleriniz, yöneticileriniz veya babanız, anneniz, o kişinin ciddi güzel desteği Şubat başında sizinle olacak ve siz de bu sayede Şubat ortasında biraz daha kendinize güveniyor olacaksınız. Taleplerinizi açıkça ortaya koyacaksınız. Hatta kendinize o kadar güveneceksiniz ki belki de hiç hazır olmadığınız halde yeni, daha iyi bir mevkide, daha özel bir iş aramaya başlayacaksınız. Aslında şansınız da yaver gidecek. Aradığınız şekilde bir işte bulacaksınız.
Bu nedenle Mart ortalarında artık ben yetinemem süregelen işimle, yetinemem halihazırda kazandığım parayla deyip daha iyisine doğru yola koyulmak isteyeceksiniz. Eski işinizden ayrılmıyorsunuz, o riski almıyorsunuz ama arzu ettiğiniz her neyse eğer açıkça söyleyebilirseniz Mart sonunda bu size sunulacak halihazırda bulunduğunuz iş yerinizde. Eğer ben çalışmıyorum, babamdan para alıyorum diyorsanız da sevgili akrepler, biraz daha kendinize güvenmeniz gerekecek. Biraz daha fazla çalışmanız, biraz daha onun gözüne girmeniz gerekecek. Karşılıklı kırgınlıkları Mart başında bitireceksiniz, affedeceksiniz ve affedileceksiniz. Ve Mart sonunda da istediğiniz şeyi yine aile büyükleriniz size sağlayacak. Bolluk, bereket, aşk dolu günler diliyorum sevgili akrepler. Şimdilik hoşça kalın. Tarot eğitimlerine katılmak ya da tarotla ilgili farklı makaleler okumak, yeni bilgilere ulaşmak isterseniz sukarakuş.com'da istediğinizden fazlasını bulabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.